Dikkat çekici bir taslak, biz de konuşalım istedik. Profesör Doktor Mustafa ILICALI, Erzurum Milletvekili, aynı zamanda ulaşım uzmanı, bize dünyada örnekleri var mı, nasıl bir dönüşüm olabilir aktaracak. Konutlar otoparka çevrilip işletilebilecek nasıl? Sayın Ilıcalı karşımda. Yayınımıza hoş geldiniz NTV Finans Kafe'ye.
Hoş bulduk efendim. Tüm izleyenleri saygılarımla selamlıyorum. Ben size de teşekkür ediyorum bu önemli konuyu gündem yaptığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için. Söyleyecekleriniz önemli hocam. Ulaşım uzmanı ünvanınızla aslında sizi konuk ettiğimiz için profesör doktor olarak bu bilginizi paylaşacağınız için izninizle hocam diyeceğim.
Evet.
Şimdi trafiğin ne kadar otoparktan kaynaklanıyor buna bakalım. Sonra bu çözüm için dünyada örnek var mı oraya gideceğim ama İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde trafiğin ne kadarı otopark sorunundan, otopark olmamasından?
Şu anda ben mesela bir tecrübelerimle 35 yıldır bu konuyla asistanlığımdan bu zamana geçen bir zaman var. Yani şunu yapmış olduğumuz test çalışmaları, yaptığımız araştırmalar yaklaşık yani bir rakam vermek gerekirse %30 trafik sıkışıklığında bu otoparkı rahatlıkla altını çizebiliriz. Bugün mesela İstanbul'da özellikle bir kısa süreli trafik sıkışıklıklarına baktığımız zaman genelde orada bir düzensiz parklanmadan olduğunu, bazı yolların tıkanma nedeninin otopark bulmak için arayan araçlar veyahut da otopark bulamaması için park ihlalleri yapmasından kaynaklandığı açık bir gerçek. Bugün mesela İstanbul'u öne çıkarıyoruz, belki İstanbul rakamları vereceğim ama yani hemen hemen Türkiye'nin her yerinde, kendi şehrim Erzurum dahil her tarafta bir trafik sorunu var. Ve bu arada ben bu size vereceğim bazı bilgileri burada vatandaşlarımıza doğru bilgi verme manasında bana bu program için teklif yaptığınızda Şehircilik Bakanlığı yetkilileri ve İstanbul Park'ın, İspark'ın yetkililerinden aldığım bilgileri paylaşacağım. Hani belirttiğiniz gibi bu otopark taslak çalışması için Şehircilik Bakanlığımızı kutluyorum öncelikle. Önemli, kapsamlı bir çalışma yapmışlar ve bu çalışmanın altında da benim de bu milletvekiliğinden önce üniversitede hocayken katıldığımız İspark'ın, bütün illerin, büyükşehir belediyelerinin park birimlerinin katıldığı çalıştaylar yapıldı. Çalıştaylardan ortak akıl çıktı ve buradan yeniden bu yönetmeliğin yapılması gündeme geldi ortak akıl olarak ve bunu da sağ olsun Sayın Bakanlığımız bu çalışmayı yaptı. Şu anda da aldığım son yeni bilgilere göre en az bir 150 tane kişiye, kurum, kuruluşa, sivil toplum kuruluşuna, konunun uzmanı, üniversitelere görüş soruldu.
Bu görüşler, bu hazırlanan taslaka ait görüşler geri geldikten sonra da bu yönetmelik, taslak yönetmelik yürürlüğe girecek. Sanırım bu yılın sonunda da bu dönüşler sağlanmış olacak.
Peki konutlar nasıl otoparka çevrilecek Sayın Hocam?
Şimdi bugün İstanbul'da
Nasıl işletilecek? Yani bir bina, apartman diyelim, girişi müsait, buna göre bu otoparka çevrilebilir, biz de işletebiliriz diyerek apartman otoparka mı dönüştürülecek?
ya bu, evet,
Nasıl bir dönüşüm planlanıyor?
evet şöyle olacak. Yani Melda Hanım, şimdi en sonki elimizdeki şu andaki yürürlükteki yönetmelik 1.7.93'te hazırlanmış. Bakın aradan 2003-2013 24 sene geçmiş. Ve bugün mesela tekrar tekrar altını çiziyorum, sadece İstanbul'da her yerde bir sorun var. Bir kere mesela 3 daireye bir tanesine otopark zorunluluğu getirilmiş. Ve bunun içinde otopark alanı oluşturma mümkün değilse bunun için bir bedel ödüyorlar belediyelere. %25'ini bunu peşin yatırıyor. Daha sonra da otopark gerçekleştiği zaman ilgili ilçe belediyelerine tamamlamış oluyor. Ama bugüne kadar herhalde bilmiyorum, bir araştırma yapmak lazım. Bu bütçeden elde edilip ilçe belediyelerimizin bu topladığı paradan yani gerçek ihtiyaç olan otoparkın oluşturulmadığı açık bir gerçek. Burada hemen siz de haberinizde söylediniz. Bir kere 3 daire değil, her daireye zorunluluk getiriliyor. Böyle bir para yatırma filan durumu yok başta. Çünkü bu belediyelerimizin de hakikaten kaynak sıkıntısı var. Sonuç itibariyle bu para toplandığı an o yıl içerisinde harcanmasa başka harcamalara kaydırılabiliyor. Yani burada gerçek manada otopark ihtiyacını görüp bunu tamamlamak lazım. Bugün yeni yapılan binalar içerisinde bu otopark büyük bir iş görecektir. Bunun haricinde de hani biz şu anda, siz tabii ki otoparkı öne çıkardınız. Esasındaki olay şudur. Bugün İstanbul'da yaşanan, büyük şehirlerde yaşanan olay bir ulaşımın, trafiğin bir sorunu vardır. Sorunun da bir parçasıdır otopark. Bunun da en büyük nedeni bireysel yolculuklarımızın payı çok fazladır. Bugün İstanbul'daki araç kompozisyonlarımıza baktığımız zaman %80'i bir veya iki yolculu otomobillerdir. Yani bugün 13-14 milyon motorlu araçlarla yolculuk yapılırken toplam 25 milyon yaya yolculukları sayarsak buradaki en büyük pay yolları işgal eden bir veya iki yolculu otomobillerdir. Dolayısıyla da bugün İstanbul gibi bir şehirde şu anda 150 kilometre bir metro var. Bunun en az işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu master plana göre söylüyorum. 2023 hedefi 1000 kilometreye yaklaşması gerekiyor. Siz bu toplu ulaşımı gerçekleştiremezseniz bireysel yolculuklar muhakkak olacaktır. Yolları dolduracaktır.
Evet.
Yol kenarlarını dolduracaktır. Bakın bugün şu anda İstanbul'un da otopark kapasitemiz 300 bin.
Bunun 100 bin tanesi İspark'a ait ve 2018 sonu itibariyle de 100 bin daha gerçekleştirecek. Halbuki İstanbul'da ne kadar araç var? 3 milyon 875 bin araç var. Biz bu araçları normal olarak eğer merkez yoğunluğun fazla olduğu yerlere araçlar gelirse zaten o yolların kapasitesi yetersiz ve burada park alanlarını ne yaparsak yapalım yönetmelikle de her yere otopark yapamayacağımıza göre teşvik ediyor, kolaylaştırıyor ama esas sorunun çözümü otoparklardan önce toplu ulaşımın, İstanbul'un bu raylı sisteminin bir an önce hükümetimiz de bu yönde Ulaştırma Bakanlığımız da destek veriyor.
Evet. Peki. Peki.
Bunun tamamlanmasıdır.
Peki. Çok teşekkürler.
Bunun haricinde de son herhalde zamanımız azaldı. Yani bu yönetmelikte otopark konusunda büyük kolaylıklar sağlayacaktır.
Evet, bitti.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Zaman içerisinde görüşlerinizi almayı sürdüreceğiz. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, ulaşım uzmanı.